Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün uzun süredir beklediğiniz dönek kuşlarını yavaş yavaş uçurmaya başlayacağım. Ee, ben birkaç kere denemesini yaptım. Uçmuyor değiller ama çok çabuk dama konuyorlar. Hatta göstereyim. Bir şu köşeyi arkadaşlar. Bir de şuraya konuyorlar. Hatta bir tanesi var. Ta ileride bir tane bina var. Alıştı oraya, oraya konuyor zorlanınca. Ama böyle böyle kuşlarımızı nefeslendireceğiz. Ee, şimdi hepsini dışarı çıkaracağım. Aslında hepsini dediğim uçanları dışarı çıkaracağım. Uçmaya meyillileri dışarı çıkaracağım. Sonra bir kovalayacağız. Bakalım uçacaklar mı? Uçarlarsa ne kadar uçacaklar? Ne zaman konacaklar? Bir onları göreceğiz. Şimdi arkadaşlar benim bir anaçlarım var. Markaları zaten eski. Oradan biliyorum. O yüzden onlar hiç uçmayacak kuşlar. Bir de e, iki bin yirmi üçün ortalarında doğmuşlar var. Yani daha tam bir yaşını doldurmamışlar. Onlara da yeni marka takmıştım. E, onları biliyorum. Genç kuşlar, uçmaya meyilli kuşlar. Onları çıkaracağım. E, şimdi mesela bir tanesi şu. Ayağında yeni markalardan var. Umarım uçar. Umarım izleriz. Şimdi bir şunu yakalayalım. Yakaladık arkadaşlar. Varan bir. Şöyle bir salalım. O gitti. Sonra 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 bir tane şu var arkadaşlar. Bu da yeni markalı. Genç kuş, erkek. Hatta bunlar bir yumurtlamıştı. Yavru çıkamadı. Büyütemediler. Yani yavruya kusmadı hiç. Onu da bir yakalayalım. Yakaladım. Varan iki. Dur. Dur, bir şey olacak sana, dur. Onu da şöyle bir salalım. O da gitti. iki. Arkadaşlar şöyle ayaklarına pembe boncuk taktığım dönekler var. Bunlar yeni yavrular. Daha tam uçamıyorlar. Zaten tüyleri de eksik. Sesinden bile anlaşılıyor. O yüzden onları uçurmayacağım şimdilik. Bir tane şurada var. Şu ufak bir dişi. Onu alalım. Gel, gel. Eşek sıpası gel. Yakalayamadık. Şurada. Ufak bir dişi ama <clears throat> yakaladım. O da bu. Bakalım. İnşallah uçururuz. Uçarlar, görürüz. Bir tane daha atacağım.
Bakayım bir. Şu pembe boncuklu. O olmaz. Bunlar eski markalı. Şu muydu ya? Bakayım şuna bir. Herhalde bu. Bakayım bir daha. Evet, bu. Tabii yakalayabilirsin. Yakaladım. Ya bu belki uçmayabilir arkadaşlar ya. Yakaladım ama. Eğer bu uçmazsa hiçbirini uçurmaz. Bu konarsa hepsi konmak isteyecek. Bakalım. Hayırlısı. Başka var mı? Bu dediğim gibi yavrularımızdan. Diğer yavrumuz da bu. Bunları biraz daha bekleyeceğim. Eski marka, eski marka, markasız. Eski marka, markasız, markasız. Evet arkadaşlar. Bunlar eski kuşlar. Bunları zaten zorlamıştım, uçuramamıştım. Aslında bunlar da uçar. Bir şeyden korksalar, bir atmaca gelse ya da ne bileyim drone olsa bunları da uçururum, nefeslendiririm. Ama şimdilik bunlarla uğraşmayalım. Şöyle bir çıkalım. Ha bir de şu içeride var. Bunu yavruya kusturduk arkadaşlar. Allah izin verirse bu bir şeyler yapacak. Bu aslında şöyle arkadaşlar. Biraz yanık büyüdü. Böyle paytak paytak yürüyor. İlk başlarda hiç uçamıyordu. Sonra ben bunu zorlaya zorlaya uçurdum. Kuyruğu elifli. Yumurtladı. Yavruyu büyütemediler. Yani yumurtaya çıkaramadılar. Sonra ben altına o ara başka bir kuş sürdüm. Ona baktı, kustu. Bunun eşi de çünkü dönek değil. Ben bile bile yavruya kusması için e, yatırmıştım. Onu da yaptık. Şunu da salalım. Evet. Toplamda beş tane dönek. Arkadaşlar dediğim gibi bir tanesi büyük ihtimalle uçmayacak. İnşallah rezil olmayız. Ama şimdi bir kaldıracağım. Ya Allah. Evet, o oraya konacak gibi kondu. O konunca tabii hepsi niyetleniyor.
Hadi bakalım çocuklar. Aa, atmaca var. Hem de iki tane. Üç tane. Ay, umarım arkadaşlar kuşlar. İki tane dönek burada. Bir tane burada. E, üçüncü dönek nerede? Eyvah eyvah. Şunu ben kaldıracağım oradan. Vallahi arkadaşlar atmaca var ama uçuracağım ya. İyi uçtular. Vallahi iyi uçtular. bir, iki, üç. Bir tane de yukarıda dört. Kuşlar gidiyor ama. Şöyle. Vallahi atmacanın zoruyla uçuyor arkadaşlar. Aha, bir tanesi arkadan geliyor. O çok korkmuş belli ki. Uuu, gidiyor. Vallahi gitti. Dön lan. Heh, geldi. Bakayım bir şimdi. Durumlar ne? Bir tanesi şurada. İyi, hareketler de güzel. Bakayım. Bir tanesi şurada arkadaşlar. Bir tanesi şurada. Bir tanesi şurada. Bir tanesi şurada. Bir tanesi şurada. İyi uçtular arkadaşlar. Ben şimdi bunlar yoruldu ya. Ne yapayım? Alttan kuş göstereyim mi? Çünkü gidecekler, konacaklar bir yere. Yoksa yorayım mı kuşları? Tam ben de bilemedim. Böyle yavaş yavaş yapalım. Çünkü sapıtmasınlar. Gidip bir yerlere atmasınlar. Zaten dönmelerini falan beklemiyorum arkadaşlar. İlk uçumlara dönmezler zaten. Şunu bir yakalayayım. Şimdi yere kuş atacağım. Kuşların buraya inmesini istiyorum çünkü. Gel. Ay sıkışa bak sıkışa. Aferin benim kızıma. Gel. Tamam ya, bunlar olacak ya. Gel. Şimdi beş kuş attık arkadaşlar. Bakalım bir bu pırıltı verdiğimiz kuş. Bir tanesi şu tel kuyruk olan. Bunlar dişiler.
bir, iki, üç. Hah, bu da geldi. Gel. Gel, gel, gel. Maşallah size. Kümes aşıkları sizi. Hemen kümese zaten. Hemen kümese. Başka bir derdiniz olmasın. İyi iyi. Bayağı bir seviyorlar kümesi. Evet arkadaşlar, uçan üç dönek burada. Şu dişi, bu da dişi. Aslında bu da dişi. dört tane dişi attık, bir tane erkek attık. Bakın gitti oraya kondu, bakın. Görüyor musunuz? Eşek sıpası seni. Neyse. Bunları böyle böyle, gel kızım sen de. Gel. Bunları böyle böyle uçuracağız, nefeslendireceğiz. Bakın gitti, o da oraya kondu. Neyse. Başlarda böyle konmaları normal çünkü hayvanların nefesi yetmiyor. Bakın hepsinin ağzı açık. Ama biraz daha nefeslensinler, ee, vazgeçecekler. Sen de geç kızım şöyle. Heh. Şöyle geç şöyle. Heh. Geç şöyle bakayım, sizi bir göreyim. Ha, aferin size. Biraz daha nefeslensinler, konma işleri biter diye düşünüyorum. İlk uçumumuzu yaptık. Ben şu kuşları bir açayım. Şimdi hepsi bir çıksınlar. Karınları doyacak çünkü. Arkadaşlar bu arada kuşları dur yavaş çarpma. Karma çıkarıyorum. Hepsi birden çıkıyor. Öyle teker teker uğraşmak zorunda kalmıyorum. Hepsini tek seferde doyuruyorum. Sonrasında birkaç tanesi hariç e, diğerleri kendi kümeslerine gidiyor. Hemen onları beş dakikada ayıklıyorum. Bitti gitti. Gelin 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 gelin. Hatta şöyle yapalım ya. Ben bunları niye çıkardım ki? Bir kovalayayım. Postaları bir çıkarayım. Hadi kümese. Hatta içeri girmeyenler uçsunlar değil mi? Ama uçmayı bilmeyenler de dışarıda kalmasın lütfen. Lütfen ama. Sen de gir. Şu erkek benim bıçaklı erkek. Bu kaybolur. Ya da kalsın ya.
Bir de onu deneyelim arkadaşlar. Bakalım uçacak mı? Benim yıllardır uçurmadığım bıçaklı erkeğimi de uçuruyorum. Bütün dolapçıların babası. Bakalım ne yapacak? Sıra geldi postaları çıkarmaya. Postaların gazıyla uçacak o dolapçıda. Evet. Dolapçımız da kalktı. Dönek de kalktı. Umarım sıkıntı yaşamam. Baya baya uçuyor. Şurada arkadaşlar. İyi yükseldi. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık onu da bilmiyorum ya. Çakılmaz inşallah. Vallahi uçuyor. Bütün dolapçıların babası arkadaşlar. Postalar da uçuyor. Uzaklaşsın istemiyorum. Bir artık pırıltı verelim gelsinler ya. Yoruldu çünkü. Gel. Şu mavi. Gel buraya gel. Eşek sıpası seni gel. Gel. Hayır. Unutmuş. <laughs> Dönmeyi unutmuş. Vallahi dönmeyi unutmuş. Şurada arkadaşlar. Ay tipe bak. üç yıldır ilk defa uçuyor ya. Neyse bunu da uçurayım ben ya artık. Bu da girsin araya. Nasıl olsa bir sürü yavru aldım. Artık buna bir şey olsa da sıkıntı değil. Ama hayvan kalpten gidecek. Maşallah benim oğluma. Arkadaşlar ben bunu bir hafta daha uçurayım. Bunun dönüşüne var ya, doyum olmaz. Neyse. Sana ne oluyor ya? Sana ne oluyor ya? Nereye? Gel.
Ben videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Allah izin verirse her gün böyle dört beş tane döneyi atacağım, uçuracağım, yoracağım. Ee, elimden geldiği kadar İnşallah döndüreceğiz arkadaşlar. Hepiniz merakla bekliyorsunuz. Hepiniz çok istiyorsunuz biliyorum. İnşallah döndüreceğim. Sizin bütün merakınızı gidereceğim. Aslında ben de meraklıyım. Anne babayı biliyorum ama yavruların hiçbirinin dönüşünü göremedik çünkü uçuramadık. Nasip olacak. Yaz geldi, havalar güzel. Hava geç kararıyor. Vaktimiz bol. İnşallah uçurup döndüreceğiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.